Antalyaspor karşısında alınan dört sıfırlık galibiyet ve Osimhen'in hat-trick'i. Hasan, neler söyleyeceksin? Ee, Fenerbahçe'nin ayak seslerini duydu bir anlamda Galatasaray. Ee, iyi toparlandı. Son beş altı maçına bakarsak benzer bir oyun yoktu. Çok iyi bir e, oyun vardı sahada. Maçın genel değerlendirmesini alalım senden.
Tabii öncelikle tekrar namağlup olarak devam etmek e, çok güzel bir duygu.
Tebrik ederiz.
Çünkü e, namağlup şampiyonluğun e, galiba bir tek Beşiktaş şampiyon olmuştu galiba namağlup olarak. E, bu sezon Galatasaray takımı da namağlup olarak devam edebilir. Ediyor da. E, her ne kadar zaman zaman olumsuz eleştiriler de olsa ben burada her seferinde Okan abinin bu takımla alakalı çok büyük emeği olduğunu, takım olarak da e, bir haftanın bir haftaya bazen tutmadığını, bir an daha doğrusu böylesi kaoslu zamanlarda çok çabuk çevirebildiğini söylemiştim. Şimdi takım olarak bugün oyun olarak evet baktığımızda çok fazla e, skor olarak çok iyi ama oyun olarak yine eskisine göre daha iyi olan bir takım vardı bugün.
Buna yakın skoru Rizespor karşısında almıştı.
İşte Galatasaray takımı oyuncuları, taraftar ilk kez e, çok rahat bir şekilde e, karşılaşma izlemiş oldular.
beş sıfır.
Tabii ki üç sıfırdan sonra belki Kasımpaşa'dan dolayı işte hani belki olur mu ama öyle bir karşı rakip yoktu bugün. Antalyaspor çok etkisi bir futbol oynadı. Ee,
Halbuki geçen hafta Rizespor karşısında bir sıfır yeniken iki bir öne taşıdı maçı.
genelde Antalyaspor takımı Anadolu takımlarına karşı oynadıkları zaman evet ona göre taktik ve teknik anlayışla beraber oynuyorlar ama karşı rakibin oyuncu kapasitesinden dolayı o maçlarda iyi başarılar elde edebiliyor. Ama büyük takımlara karşı Emre Hoca'nın da zaten bu zaafı var. O da takımın kalitesinden kaynaklanıyor. Biliyorsun Fenerbahçe maçında da üç sıfır bir mağlup duruma düştü ama ondan sonra gol atamamışlardı Fenerbahçe takımı. Ama Galatasaray takımı bugün üç olduktan sonra bir oldu, iki istedi. iki oldu, üç oldu. üç oldu, dördü istedi. dört oldu, belki beş altı olabilirdi karşılaşma. Ama e, Galatasaray takımı bugün gerçekten baştan sona üstüne oynayarak kazanmış olduğu bir takım, bir e, karşılaşma oldu. E tabi burada parantez açılacak bir sürü oyuncu var. Özellikle Barış geri geldi. Geçen hafta ben söylemiştim hani bu attırmış olduğu işte gol
Evet. Osimhen'e çok iyi toplar taşıdı.
iyi bir e, geri dönüş sinyali olur demiştim inşallah. Dolayısıyla bugün de gerçekten Barış ne zaman etkili olduğunda işte Osimhen'in Osimhen bu zamana kadar Barışsız çok fazla gol attı. İşte veya kanatlar sağdan soldan gelmeyen toplarla çok fazla gol atmıştı. Bugün ilk kez belki de Osimhen geldiğinden beri iki tane çok rahat boş kaleye gol atmış oldu. Yani bu takım bunu yapabiliyormuş demiş olmuş, ol, olduğunu düşünüyorum ben Osimhen adına. Çünkü bu zamana kadar gerçekten e, neredeyse kendi orta yapıp kendi kafayla gol attığı maçlar var. Yani öyle söyleyeyim yani tabiri caizse.
Evet, tek başına oyun taşıyordu.
Tek başına dediğin gibi e, her şeyi kendi yapıyordu ama bugün e, Morata'nın çok güzel bir asisti var. İşte Barış'ın çok güzel bir asisti var. Yunus'un çok güzel bir asisti var. Dolayısıyla bu, e, bugün Osimhen beslendiği zaman ne kadar gol atabileceğini gösterdi açıkçası.
E, ama Osimhen bence şu anda yani e, şöyle söyleyeyim, Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi santrfor olarak görüyorum ben. Neden onu söyleyeceğim? Tabii ki çok fazla gol atan sayı olarak Osimhen'den daha fazla gol atan forvetler geldi Türkiye'ye. Galatasaray'da da vardı. Ama Osimhen saha içerisindeki o duruşu, yani gol attı mesela, gitti Barış'ı gösterdi.
Bugün
İşte ikinci golden önce işte penaltı olduğu pozisyonu kendi atar, atmak isterken gitti Morata'ya verdi şeyi. Onun morali,
evet ki gol yarışında da olmasına rağmen.
onun onun morale ihtiyacı olduğunu düşündüğü için, takıma katkısının daha fazla olabileceğini düşündüğü için ona gitti penaltıyı verdi. E döndü işte e, ilk golü zaten onu Morata'yı göstermişti. E, Yunus gol attırdı, gitti Yunus'un işte ayakkabılarını falan şey yaptı, sildi falan. Yani herkese inanılmaz pozitif olarak geri dönüş yapıyor. Bütün takımla alakalı herkesin sevdiği gibi diğer takımlar da Osimhen'i çok sevdiğini düşünüyorum. Bir kere azmi, mücadelesi, profesyonelliği, sıfır egosu, bu kadar büyük bir santrforun Galatasaray, yani Türkiye'ye gelmiş ve şu anda büyük takımlar hangisini koyarsan koy rahatlıkla oynayabilecek bir oyuncunun e, takım ruhunu, takıma vermiş olduğu destek, yani dediğim gibi takıma olan desteği inanılmaz bir oyuncu.
Tabii ki. Tutabilecek mi acaba Galatasaray elinde, bir de o var.
Yani ne kadar konuşsam az, her hafta da söylüyorum bunu. Her hafta da konuşturtuyor bizi Osimhen. Olumlu yönde ve ben e, Osimhen bu takımın değil, yani Türkiye'nin profesyonel anlamda örnek alınabileceği, saha içerisinde takım ruhunu, saha içerisinde de, oyunculara verdiği morali, profesyonelliği, yani inanılmaz derece. Ben böyle bir oyuncu görmedim daha önce. Bunu çok açık bir forvet olarak, yani hani uzun yıllar futbolda hizmet etmiş birisi olarak söylüyorum. Gerçekten Galatasaray'a, Türk futboluna, genç oyunculara inanılmaz iyi bir örnek. Ve Osimhen'i de buradan kutluyorum. İnşallah da gol kralı olur. Diyorsun işte mesela penaltıyı ona verdi. Belki bir golle gol krallığını kaçırabilir ama ona bakmıyor gerçekten şu an. Ve Allah da ona veriyor yani. Bir tane penaltı verdi ama iki tane de gol attı bugün. Dolayısıyla Osimhen çok büyük bir profesyonel bence yani vallahi.
Evet. Peki oyun planından biraz bahsedelim istersen. Ee, orta sahada Torreira ile Lemina oynuyordu. Ee, arkalarında, e, önlerinde Sara oynuyordu. Şimdi e, değiştirdi bu sistemi.
Evet.
Eski sistemine döndü esasında. Ee, Sara ile Torreira'yı.
Yani Icardi ile Osimhen'in oynadığı ilk karşılaşmayı hatırlıyor musun? İşte o Kasımpaşa'ydı galiba. Yine üç sıfırlık bir galibiyet.
Evet.
Di sonrasında beraber bitti. Şimdi Morata'nın buraya olması, Morata bir kere güçlü olduğu sürece tabii ki de e, Torreira ve Lemina yine oynayabilir ama Torreira ve Lemina oynadığı zaman ileri olan, yani ara paslarındaki sıkıntı yaşadıkları için Sara'nın burada olması, orta sahada Torreira ile birlikte oynaması, Sara'nın e, hani Morata'nın yerinde de oynayabilir mi? Evet ama en etkili olduğu bölge Torreira'nın yanı. Kesin. Ki önlerinde oynayan Mertens oynuyordu biliyorsun daha önce. İşte e, zaman zaman işte O Batshuayi Osimhen oynuyordu falan ama burada Morata gerçekten güçlü bir Morata olursa ki bugün gerçekten o bağlantıları, ara paslarında o takımın e, atağa çıktığı pozisyonlardaki o bağlantıları Morata iyi yaptı. Hani tabii ki bir Dzeko kadar değil şu anda. Çünkü çok e, şey olmadığı için, takım uyumu e, biraz daha sürebileceği için. E, bir nebze Dzeko'nun özelliklerini taşıyabilen bir oyuncu. Güçlü olduğu sürece çok iyi, çok faydalı olacak bir oyuncu bence. E, Torreira ve Sara'nın ortada olması zaten defansa hani e, işte Fenerbahçe'de Skriniar söylüyoruz. Bence evet. Türkiye'nin şu andaki en iyi defans oyuncusu Davinson Sanchez'tir. Ben birkaç haftadır da söylüyorum, inanılmaz bir form grafiği tutturdu. Ve Türkiye Ligi'nden bence çok daha üstün bir defans oyuncusu her anlamda. Gol, gol şey penaltı pozisyonu yaptırdı. Golden önceki pozisyonda gidip orada çalım atması falan filan. Bunlar e, stoper oyuncusunun kendi görevinin dışında takıma kat, daha ne kadar katkı sağlayabilir diye soruyorum ben. Çünkü inanılmaz katkı sağlıyor. Antalya'nın zaten çok fazla pozisyonu var. Bir tek Abdülkerim'in ilk e, dakikalarda bir top kaptırdı ve sonrasında telafi ettiği bir pozisyonu var. Yani defansif anlamda Frankowski, Eren, Abdül ve işte, e, Sanchez bunlar bayağı bir oturdu. Eren biraz tutuk başladı ama sonrasında devam etti. İşte Barış solda başladı, sonra işte sağa geçti.
Evet.
Frankowski'yi, Morata falan orada üçgenlerle beraber iyi ileride çok iyi işler yaptı. Barış bugün ilk kez inanılmaz aldat dedi. Bu da benim için çok önemliydi. Çünkü ben her seferinde söylüyorum.
Evet.
Girdiğin zaman o pozisyonlarda artık ortanın dışında adama buluşturduğunda pozisyonlar daha çok tehlikeli olabiliyor. Dolayısıyla Barış bugün inanılmaz iyi oynadı. Yunus'u diyorsun ki ilk yarı evet çok fazla sahada yok. Ama ik- ikinci yarının başlangıcıyla beraber Yunus kaliteli bir oyuncu. Hala ağrıları var. Hoca da söylemişti bunu. Okan abi de söyledi. E, dolayısıyla da Yunus da bu takıma tam anlamıyla geldiği zaman artık Galatasaray'ın önünde yani oyun anlamında çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ki Okan abi de bugün ilk kez belki de oyuncu değişikliğinde bu kadar rahat davranmıştır.
Tabii.
Çünkü hani Osimhen'in sarı kartı olduğu zaman işte Beşiktaş maçında oynayamayacak, onu dinlendirdi. İşte Barış'ı kenara aldı, Yunus'u kenara aldı, işte Torreira'yı tekrar aldı kenara. Bunlar dinlendirmek amaçlı. İlk kez bu kadar rahat, hani girdiği zaman maça çok büyük etki etsin anlamında değil de hani onları dinlendireyim, bunlar da biraz hazırlansın diye ilk kez bu kadar rahat bir değişiklik yapmış oldu.
Evet, bu arada Osimhen'in açıklaması geldi. Büyük bir tebrik takıma. Hemen arkasından da taraftarımıza. Hak ettik, çok iyi iş çıkardık. Barış inanılmaz oynadı. Son maçlarda kıymetli olduğunu hissettiriyordu. Bu sonucu önümüzdeki maçlarda da yansıtmaya çalışacağız. Bizim takımımız sevgi üzerine kurulu bir takım.
Evet, e, bu arada bütün primler ödenmiş. E, derbi primleri de dahil, bütün alacaklar ödenmiş. Dolayısıyla takım da moralli çıktı aslında bir anlamda da sahaya.
E tabii para itici bir güçtür her zaman, her yerde olduğu gibi. E, burada da tabii e, primler falan önemli. E, oyuncuların motivasyon açısından gerçekten önemli bir etken. Ama hani şampiyonluk yolunda e, ben eminim ki Galatasaray futbolcular prime falan şu an bakmıyorlar. Yani hani e, illaki alacaklardır. E, o, orada bir şey yok. Biz de zamanında dediğim gibi şampiyon olduğumuz dönemde beş altı ay hiç para almadan e, büyüklerin bize yardım ettiği zamanlar da vardı. Dolayısıyla Galatasaray takımında bu ruh her zaman devam ediyor. Ve e, para her zaman bir güç, onu tekrar söylüyorum. Ama şampiyonluk yolunda olduğu zaman bu para falan hiçbir şekilde göz ardı edilmiyor. Bakılmıyor bile. Osimhen'in söylediği bir şey var. Bizim takımımız sevgi üzerine kurulu bir takım. En büyük sevgiyi gösteren kendisi. Tekrar söylüyorum.
Gösterdi bugün.
Yani saha içi, saha sonunda, maç sonunda, daha doğrusu oyundan çıktığı zaman hatırlıyorsun. Bir tane çocuk geldi. Yani herkes polisler falan ayırırken çıkardı, ona formasını verdi. Yani saha içinde dışında, yani şu an bile söylerken şey yapıyorum böyle tüylerim diken diken, inanılmaz bir futbolcu. Gerçekten çok hani takdire şayan, herkesin, genç oyuncuların, artık ne diyeyim yani hala ligde oynayan oyuncuların, ligde oynayan forvet oyuncularının karakter anlamında, istek anlamında, arzu anlamında Osimhen'in bütün maçları tekrar izlesin. Ve Osimhen artık Galatasaray takımı şey, Florya'yı mı satıyor? Gidip büyük bir sponsorluk mu alıyor? Ne yapıyorsa yapsın bu adam mutlaka alsın. Çünkü elli milyon olursa yüz milyon satabilecek bir oyuncu yani benim gözümde.
Evet, El Hilal'in de teklifi var ki Napoli'nin istediği yetmiş beş milyon euroyu da ödeyecek durumda ama karşılığında getiriyor.
İşte hani elli, yetmiş, yüz neyse ne kadar verirse versin üstünün çok daha fazlasını alabileceğini düşünüyorum ben yani.
Evet, bu arada tabii forma satışıyla ilgili de beklentisi yüz milyon. Ee, belki de bu ataklar Osimhen için.
Evet.
Yunus Akgün'ün açıklamaları, Yunus, çok mutluyum, takım arkadaşlarımı kutluyorum. Gerçek Galatasaray bu. Bir süre buna ara vermiştik. Artık tüm maçları böyle oynamak istiyoruz. Taraftarımız bize inanılmaz destek verdi. Milli aradan önce böyle bir skor almak bizi motive etti. Çok mutluyum.
İşte
Bu arada taraftar da uzun zaman sonra ilk kez Meksika dalgası yaptı. Taraftar da çok mutluydu.
biraz önce söylemiştim yani ilk kez Galatasaray taraftarı üç sıfırdan sonra artık dört olduktan sonra zaten bu kadar rahat karşılaşma. Ne Okan abi ne futbolcular uzun süre yani kendi futbolcular Yunus'un da söylemiş olduğu gibi böyle bir karşılaşma beklemiyorlardı belki de. İstedikleri buydu her maç için ama bunu sahaya dökebilecek bir futbol oynanmıyordu. Bugün geçmiş haftalara göre daha iyi oynayan bir takım vardı ve dolayısıyla da atmış olduğu gollerden sonra dedim ya hani Okan abi bile çok rahat bir şekilde oyuncu <laughs> değişikliklerine gitti. İlk kez böyle rotasyonlu bir Değişiklik yapabildi rahat rahat. Bu da Galatasaray için milli devre, milli takım e, maçları arasında çok da güzel bir motive oldu açıkçası gerçekten.
Evet, e, maç fazlasıyla puan farkı on. Okan Hoca maçı <laughs> Can, Can pazar günü gelir, psikolojik üstünlük sağlarız demişti Okan Hoca e, maçtan önceki açıklamalarında da.
Can neredesin canı? Can yüzde kaç oldu kardeşim? Yüz, yüzdeleri biliyor o daha çok hakim.
Şimdi Fenerbahçe o baskıyı hisseder mi pazar günü?
E tabii iki takım da artık e, ligde ve yani kupada zaten karşı karşıya gelecekler. E, daha çok artık ligde bu e, şey devam edecek ama Fenerbahçe tabii ki de baskı oluşturacak. Galatasaray erken oynaması mağlup olsaydı atıyorum veya berabere bitmiş olsaydı daha fazla motivasyonlu sahaya çıkabilirlerdi. Ama şu anda tabii ki kazanmak mecburiyeti olan bir takım. E, o şekilde oynamaları gerekiyor. Risk almaları gerekiyor. E, dolayısıyla karşı rakipler de bunlara karşı illaki kazanmak isteyeceklerdir. E, Fenerbahçe'de şu anda e, kaç şu anki iki maç eksikli on puan falan fark var galiba. Dolayısıyla bir büyük bir baskı yapacak.
Evet, otuzuncu haftada bay geçecek çünkü Galatasaray bir de.
Evet. Dolayısıyla bu yine her zamanki gibi zaten geriden gelmiş olduğum bir baskısı vardı Fenerbahçe'de. E, puan farkı açıldıkça çünkü iki maç kazanmış olması gerekiyor ki aradaki farkı korusun tekrar. Galatasaray iki maçını kazandığı için rahat rahat şu anda milli takım arasına girecek. Artık Fenerbahçe düşünsün yani bunu.